Merhaba arkadaşlar, Hız Yayınları TYT Fizik Deneme soru çözümleriyle sizlerle birlikteyim. Hepinize başarılar diliyorum. Birinci sorumuz nanoteknoloji maddenin 10 üzeri eksi 9 metre boyutunda. Devamını okumaya gerek yok. Nanoteknolojiyi gördük. Nano 10 üzeri eksi 9. Bakın atom boyutunda. Atom boyutunda olunca arkadaşlar hemen atom fiziğini işaretliyorsunuz. Peki yok hocam şıklarda atom fiziği. O zaman ne diyorsunuz? Şıklarda atom fiziği yoksa nanoteknoloji aynı zamanda katı hal fiziğinin de konusudur. Ki değerli katıların dayanıklılığı, esnekliği, iletkenliği gibi özelliklerini inceliyordu. O yüzden nanoteknolojiyi görünce ilk olarak atom fiziğini, şıklarda bulamazsak da katı hal fiziğini işaretliyoruz. Cevabımız C seçeneği. Fizik bilimine giriş bazıları için çok kolay bir ünitedir. Bazıları için de çok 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 daha kolay bir ünitedir. Buradan soru kaçırmamamız gerekiyor. İkinci sorumuz da bir soru kalıbı. İkiz kardeşler eve giderken farklı yollardan gitmişler arkadaşlar. Bakın okuldan çıkmışlar aynı noktadan ve eve gelmişler. Aynı noktaya gelmişler. İki nokta arası en kısa uzaklık ister bir yolunu ister iki yolunu isterseniz de şuradaki üç yolunu tercih edin. Her zaman en kısa uzaklık aynıdır. O yüzden bu arkadaşların yer değiştirmeleri kesinlikle aynıdır. Peki ortalama hız nedir? Ortalama hız toplam yer değiştirme bölü toplam geçen zamandır. Bu arkadaşların yer değiştirmeleri aynı ama zamanları birbirinden farklı. O yüzden ortalama hızları ne olacaktır? Farklı olacaktır arkadaşlar. Ortalama sürat. Şimdi bu arkadaşların alınan yollarına bakmamız gerekiyor. Alınan yol bölü geçen zamandı. Şimdi alınan yollara baktığımızda aynı olduğunu görüyoruz ama yine zamanlar farklı. O yüzden arkadaşlar bunda da eşittir diyemiyoruz. Cevabımız yalnız 2A seçeneği. Üçüncü sorumuz, bu da bir soru kalıbı arkadaşlar. Bir fizik dersi için proje ödevi hazırlayan İbrahim ne yapmış? Kırmızı duvar, mavi duvar, siyah duvar ve eşit uzaklıklarda bir ısıtıcı seçmiş. İbrahim ısıtıcıyı kısa bir süre çalıştırmış. Eşit uzaklıkta olması önemli. Renkler farklı arkadaşlar. Renkler farklı olduğu için siyah yüzeyler üzerine düşen ışınları absorbe edecekler. Ama beyaz yüzeyler yansıtacaklar. O yüzden ne olacak arkadaşlar? Siyah yüzeyler daha çok sıcaklık farkına sahip olacak. O yüzden duvarların ısıtıcısı çalıştırdıktan bir süre sonra sıcaklıkları farklı olacak. Çünkü biri kırmızı, biri mavi, biri siyah. Renkler farklı olduğu için doğru. Isıtıcı çalıştıktan bir süre sonra mavi duvarın sıcaklığı siyah duvarın sıcaklığından büyük olamaz. Çünkü arkadaşlar siyah daha çok absorbe eden bir yüzeydir. Hatta ideal siyah üzerine düşen bütün ışığı soğurmak ister. O yüzden siyah maviden de kırmızıdan da ne yapacaktır? Daha büyük sıcaklığa sahip olması gerekecektir. İbrahim bu proje ödeviyle ısı enerjisini konveksiyon demiş. Hayır, renkler. Konveksiyon neydi? Taşıma yoluydu. Sıvı ve gazlarda etkiliydi. Bu arkadaşlar konveksiyon değil, ışıma yolu ile iletimini açıklamaya çalışır. O yüzden cevabımız A seçeneği çıktı. Evet, güzel bir elektrik sorusu. Bir lamba koymuş. Lambanın yanına da reosta yerine böyle sürgü yerine hareketli bir kol kullanmış arkadaşlar. Ve demiş ki Taha lambanın en büyük parlaklıkta ışık vermesi için hareketli kolu X konumuna getirmelidir. Şimdi Vır yasasına göre arkadaşlar lambanın daha yüksek yanması için yüksek parlaklıkta üzerinden geçen akımın daha fazla olması gerekir. Peki devreden geçen akımın daha fazla olması için devrenin eşdeğer direncinin daha küçük olması gerekir. O yüzden X gibi çevirirseniz bakın artıdan çıktı elektrik akımı ve bomboş koldan geçti. Haliyle sadece lamba direnç olmuş oldu. Direnç küçüldüğü için akım büyüdü. Hatta bu bütün pil bütün voltajını lambaya verdi diyebiliriz. O yüzden evet, X konumuna getirirseniz en yüksek parlaklıkta yanacaktır. Peki Y konumuna getirirseniz, şimdi buradan yine çıktık bakın. Y konumu şöyle. Haliyle bu direncin üstünden geçiyoruz. Bakın buradaki dirençten geçtik. Buradaki dirençten de geçtik. Bütün dirençlerden geçtik. Geldik lambadan da geçtik. Haliyle eşdeğer direncimiz çok çok arttı. O yüzden devreden geçen akım azaldı. Akım azaldığı için, lambanın üstünden geçen akım azaldığı için lambanın parlaklığı da azalmış oldu. O yüzden en yüksek direnç olduğu için en küçük parlaklıkta yandı. Peki X konumundan Y konumuna getirilirken sürekli olarak artar mı lambanın parlaklığı? Hayır. X'teyken ne dedik? En düşük direnç en parlaktı. Y'deyken de en az parlaktı. O yüzden tam tersi, sürekli artmaz, sürekli azalır arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği. Beşinci sorumuz günlük hayatta kullandığımız bir damacana sorusu. F büyüklüğünde kuvvet uyguladık ve ne oldu arkadaşlar? Su dolması sağlandı. Şimdi biz F büyüklüğünde kuvvet uygularken aslında içeriye hava pompalıyoruz ve bu hava arkadaşlar içteki basıncı arttırıyor. Artık buradaki basınç arttığı için arkadaşlar ne oluyor? Akışkanlar üzerine uygulanan basıncı aynen ilettiği için hortumun ucuna o basıncı iletiyorlar.
Ve artık burası yüksek basınç, burası alçak basınç olacağı için akışkanlar yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket ediyorlar ki Pascal prensibi ve Bernoulli yasalarının birleşimidir damacana olayı. O yüzden akışkanlar üzerine uygulanan basıncı aynı iletir. Pascal prensibi doğrudur. Akışkanlar yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket eder. Doğrudur. Peki burada önemli bir öncülümüz var. Kapalı kapların içindeki gaz basıncı gazın hacmiyle ters orantılıdır. Gazın hacmi değişmedi arkadaşlar. O yüzden bu olayda gazın hacmiyle ters orantılıdır. Açıklanamaz. Normalde param varsa ne rahat formülüne göre gazın hacmi küçülürse basınç artar. Ama burada gazın hacmi değişmediğinden bu olayda kullanılmıyor. Cevabımız 1 ve 3 C seçeneği. <coughs> Evet, 6. sorumuz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir dalga oluşturuyoruz. Ayşe havuza parmağını daha derine batıp çıkaracak şekilde. Bakın daha derin olduğunda neyi değiştiriyorsunuz? Dalganızın yüksekliğini şuradaki, yani genliğini değiştiriyorsunuz. Şiddetini değiştiriyorsunuz arkadaşlar. O yüzden birinci işlem sırasında genlik değişmiştir. Enerjisi değişmiştir diye düşünebilirsiniz. Peki ikinci işlem, Ayşe parmağını havuza birim zamanda daha çok batıp çıkarıyor. Saniyedeki oluşan dalga sayısı daha çok batıp çıkardığı için arkadaşlar saniyede oluşan dalga sayısını arttırmış oluyor. Yani frekansını arttırmış oluyor. O yüzden cevabımız A seçeneği. Yedinci sorumuz, karanlık bir ortamda bulunan masanın üzerinde yanan muma Ebru iki avucunu birleştirecek şekilde yaklaştırmış. Kaynağın ışık şiddeti bu kaynağa bağlıdır arkadaşlar. Çok gelir karşımıza. Sonuçta mum aynı mum olduğu için kaynağın ışık şiddeti artmaz. Aynı mum olduğu için bu sabit kalır arkadaşlar. Kaynağın ışık şiddeti kaynağa bağlıdır, değişmez. Ebru'nun avuçlarındaki ışık akısı giderek artar. Şöyle düşünelim. Şu Ebru'nun elleri olsun. Şu da mum olsun. Mum şöyle ışınları göndersin arkadaşlar. Bakın kaç tanesi geçti? 2 tanesi. Peki Ebru Hanım'ın elleri şuraya kadar gelsin. Bakın kaç tanesi geçti? 4 tanesi. O zaman ne oldu? Ebru'nun avuçlarındaki ışık akısı giderek arttı arkadaşlar. Peki birim yüzeyde oluşan ışık akısı. O burada bir tanım var. Birim yüzeyde oluşan ışık akısı ne demek? Aydınlanma ile alakalı bir kavram. Aydınlanma şiddeti demek. Birim yüzeyde oluşan ışık akısı aydınlanma şiddeti.
Peki o zaman düşünelim. Şimdi yakına geliyor. Işık kaynağı yakına geliyor. Güneş bu tepemizde. Dünya bu. Eğer güneş daha yakında olsaydı ne olacaktı? Dünyada aydınlanma şiddeti artacaktı. Değişmez demiş. O zaman bunu da eledik. Cevabımız arkadaşlar B seçeneği. Başka bir denemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.